Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Paskalya çöreği yapacağız. Hemen malzeme: yarım paket yaş maya, yarım yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik ılık suyu güzelce karıştırıp mayamızı eriteceğiz. 10 dakika mayalandıracağız. 10 dakika mayalandırdık. Şimdi 1 su bardağından bir parmak eksik ılık süt, 1 çay bardağı un güzelce karıştıracağız. 15 dakika ağzını kapatarak mayalandıracağız. 15 dakika mayalandırdık. Şimdi 2 tane yumurtamız var. Bir tane de yumurta akı. Üstü için yumurta sarısı ayırmıştık. Akı boşa gitmesin diye ben akını da hamura koyuyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Yarım yemek kaşığı mahlep. 125 gram eritilip ılıtılmış tereyağı. Güzelce bunları bir karıştırıyoruz. Şimdi yoğurma işlemimize geçeceğiz. Aldığı kadar un. Unu kontrollü kullanacağız tabi. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağız. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi bir saat mayalandıracağız. Hamurumuz güzelce mayalandı. Şimdi gazını alalım. Mermerde devam edelim. 3 eşit parçaya bölüyoruz.
Her bir parçayı da 5 parçaya böleceğiz eşit olarak. Ve rulolar yapacağız. Üçer parçayı güzelce rulo şeklinde elimizle uzatıyoruz. Sonra saç örgüsü gibi, saç örer gibi şekil veriyoruz. 30 dakika hepsini böyle hazırlayıp 30 dakika tepsi mayası yapacağız üstünü örterek. Paskalya çöreklerimizi hazırladık. Şimdi üstünü bezle örtüp 30 dakika tepsi mayası yapacağız. Yaptık. Şimdi yumurta sarımızı süreceğiz. Sarımızı sürdük. İsterseniz file badem, file fındık ya da elinizde file fındık yoksa fındıkları da elinizde yani bıçakla dilimleyerek hazırlayabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Elimde hazır file fındık yoktu. Elim bıçakla dilimleyerek bu hale getirdim. Kıydım yani bıçakla. Gayet de iyi oldular.
Paskalya çöreğimiz fırına gitmeye hazır. 180 derece ısıtılmış fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Paskalya çöreklerimizi fırından çıkardık. Gayet güzel pişmişler. Biraz dilimledim sizin için. Yumuşacık olmuşlar. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.